Sevgili seyirciler, yurt içi ve yurt dışında stratejik öneme sahip birçok projeye imza atan T M S Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Kubilay Tüfekçi, Türk müteahhitlik sektöründeki gelişmeleri değerlendiriyor.
İnşaat sektöründe modüller tip iskele sistemlerinin Türkiye'deki ilk üreticisi olan T M S Şirketler Grubu, kalıp iskele sistemleri konusunda müteahhitlik sektörüne kazandırdığı yeniliklerle çalışmalarına devam ediyor.
Grup olarak on altı markamız, sekiz faydalı modelimiz. Şu an Almanya, Avusturya ve Türkiye'de de tescillenmiş üç tane patentimiz var. Bunlar tabii sektöre getirdiğimiz yenilikler itibariyle hepsinin piyasada kullanımları gerçekleşti, gerçekleşiyor. Ve hepsi yeni bir takım özellikler içerdiği için hem iş emniyetini artırıcı yönde hem de verimliliği artırıcı yönde yenilikler getirdiği için hem şirket olarak bize faydası var hem de sonuçta bunları kullanan firmalara, müşterilerimize yönelik çok büyük katkıları oluyor. Özellikle inşaatlarda iş güvenliğinin artması, daha güvenli iş yapılması ve daha verimli çalışılması konusunda ciddi katkılar sağlıyoruz. Mimar Sinan Camisi'nde hizmet vermiş olmaktan gerçekten büyük gurur duyuyoruz. Bizim için çok değerli, çok zevkli bir projeydi. Daha da ön plana çıkartan nokta bizim Climax adını verdiğimiz hidrolik tırmanış sistemimizi kullandığımız bir projeydi. Cami minaresinde kullanılmış, dünyada başka örneği var mı açıkçası ben bilemiyorum ama küçük çaplı olması ve işte kesitlerin sürekli değişken olması projenin zorlayıcı faktörüydü ve bu, biz bunda son derece başarılı olduk. Şimdi haliyle Mimar Sinan Camii'nden ve orada kazandığımız tecrübeden sonra Çamlıca'da yapılacak olan o görkemli camide yer almayı biz sabırsızlıkla bekliyoruz. Hükümetimizin iki bin yirmi üçteki beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşmada tabii inşaat sektörünün çok ciddi katkıları oluyor. Bunu özellikle müteahhitlik hizmetleri bağlamında çok büyük rakamlı projelerin gerçekleşmesi mümkün. Biz de elimizden geldiğince bu projelere destek olmaya ve kendi payımıza düşeni yapıp o projelerde yer almaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda zaten ihracata ciromuzun yüzde doksanını verdiğimizi düşünecek olursak yurt dışı pazarlardaki ihracattaki payımız ve katkımız ön plana çıkar diye düşünüyorum. iki bin on bir yılında İMMİB'in yaptığı olduğu Değerlendirmede inşaat sektörüne yönelik metal, demir çelik ihracatında dördüncü firma olmuş durumdayız. Bu ödülü, bu sertifikayı almak da bizim için son derece değerli oldu. Eminim ihracata olan katkılarımız daha da büyüyerek devam edecektir.